Efendim, Fanzade Otaku'ya hoş geldiniz. Ben Deniz Boran Gündoğdu. Yanımda Ada var. Ve bugün sizlerle yeni bir format ile karşınızdayız.
Merhaba.
Bu formatımızda elimizde bir çark var. Ve bu çarkta birkaç tane anime yazılı. Ve biz bu çarktaki animeleri çarkı çevirerek bir tanesini rastgele seçip bu anime hakkında bir taraf animeye saldırıp gömerken diğer taraf animeyi savunup övmeye çalışacak. Ve kazanan tarafı siz kendi oylarınızla videonun yukarısına çıkacak oylamadan seçiyor olacaksınız. Böylece çok beklemeden izninizle Ada da hazırsa çarkı size de sunarak başlamak istiyorum ben.
Hadi başlayalım. Bu videoda çok kan çıkacak arkadaşlar. Bizden de kan çıkabilir. <laughs> Birbirimizi döverken. Gelip f***dan da dövebilir. Hadi bakalım.
Hiçbir sorun olmaz. Efendim biz buraya gördüğünüz üzere kendi aklımızdaki birkaç animeyi yazdık. Öyleyse çeviriyorum adacığım.
Çevirin bakalım.
Ve ilk çıkan animemiz Fairy. Ben başlayacağım argümanlarımı. Bir dakikalık süreci de şöyle kamerada göstererek başlatıyorum izninizle.
Okey, başla.
No, that's wrong.
Şimdi efendim ilk olarak bu Fairy Tail denen çöp çok basit bir seri. Shonen dedin, evet basit olur belki de ama bu onun için bile çok basit bir seri.
Serinin tüm olayı arkadaşlık, friendship üzerine yatıyor. Seride friendship'ten başka bir şey yok. Hatta öyle ki yan karakterlerin hiçbirisinin olayı yok. Sadece seride deutagonist diyebileceğiniz karakterlerin birkaç tane özelliği var. Ve onlar da hani çok görmeye şey olduğumuz, görmeye açık olduğumuz şeyler. Toparlayalım kendimi. Nasıl dediğimiz ana karakter ise sürekli power up alan ve bütün power up'ların da olamaz arkadaşlarım dövülüyor diyerek alan bir karakter. Kendisinin ağzı burnu kırılmış, hiç haberi umurunda bile olmuyor. Hep arkadaşlık, hep arkadaşlık şeklinde takılıyor. Ve son olarak da şunu da hatırlatmak isterim ki Erza hariç serideki çoğu ana karakter, çoğu kadın karakter sadece fan servis için bulunmakta seride. Başka hiçbir alta yaramıyorlar. Ve süren de bitmiş oldu bununla beraber.
Okey.
Böyle durdurdum. Efendim hazırsanız kendi argümanlarınızı sunabilirsiniz. Başlatacağım sürenizi.
Tabii. Efendim başlasın.
My turn now.
Şimdi basit bir seri olduğundan bahsettin. Ancak bana kalırsa shonenlerin asıl amaçlarına bakmalıyız ve bütün serileri bir objektif olarak değerlendirip kadraja oturtturmalıyız. Shonenler zaten basit bir seri ve öğrenci, ay öğrenci demişim. Kitlesi tamamen onunla büyüyen bir kitle. Yani çok büyük büyük adamların oturduğu, izlediği One Piece gibi seri bir değil yani bu Fairy Tail. Fairy Tail daha çok ergen bir kitleye hitap ediyor ve bunun da karşılığını veriyor fight tadımlarıyla. Öncelikle fan servisleri kötüledin ama ben fan servisleri çok seviyorum. Animelerde olması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Fan servislerin sadece cinsel olarak anlamda değil, romantik anlamda da verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani mesela belli bir canon ship yaparsın veya o manganın ilerisine o canon ship'i uygularsın. Lucy Natsu gibi. Ekstra olarak arkadaşlığın gücü diyebileceğimiz Naruto'dan sonra ilk serilerden. 4 saniye var. Evet. 3, 2, 1. Abi bu süre az mı azıcık? <laughs> 2 dakika yapsaydık keşke.
Şimdi süreyi 2 dakikaya çekelim. 1 dakika kendi argümanların, 2 dakika rakibi gömmek.
Olur. Okey. Evet.
Ve kendi argümanlarını toparlamak tabii ki de. Öyleyse ben şimdi kendi süremi başlatıyorum.
Hı hı.
2 dakika olarak başlatacağım.
Hı hı.
Başlattım.
No, that's wrong.
Şimdi Ada dedi ki az önce shonenler zaten arkadaşlık üzerinedir. Sonra shonenler basittir dedi. Sonra gitti One Piece örneğini verdi. One Piece basit bir shonen değildir. Basit bir anime değildir. Buna ek olarak bütün shonenler basit değildir. Çünkü bizim Chainsaw Man gibi bir Kur'an'ımız vardır. Dünyanın en iyi shoneni olarak. O yüzden lütfen shonenleri gömmeyelim. Öncelikle onu hatırlatmak isterim sizlere.
Hı hı.
Neyse bir şey daha dedim de şimdi olmuyor.
Ve sonrasında da fan servisler için her şey cinsellik değildir fan servisler dedim. Ve lakin biliyoruz ki ya Fairy Tail'da şu elbette romantik fan servisleri de var. Ancak yani elbette bir açığa elme kadar değil ama gene bunda da çıplak üzerine fan servisler bulunmaktadır. Hatta zaten bakarsanız animenin taglerinde de ecchi bulunmaktadır Fairy Tail'da. Onun dışında ben zaman etmek için söyleyemedim. Ve lakin dediğim gibi çoğu ana karakterin ana arka plan hikayesi birebir aynı ve bazıları çok hızlı yazılmış ve çok saçma yazılmış şeyler. Mesela Lucy'nin annesinin, Lucy'nin annesinin bir gatekeeper olması, bir kapı muhafızı olması ve bunu işlemeleri, seriye aktarmaları çok saçma bir şekilde yaşanmıştı. Bence hani sırf Lucy seride kaybolmasın diye yazılmış bir şeydi. Ve baktığınız zaman da Lucy ve Gray'in hikayenin sonlarına doğru aldığı backstory'ler yüzünden Erza'nın çok geride kaldığını düşünüyorum ben. Erza aslında iyi bir karakter ve herkesin gezinip abi güçlü kadın karakter ya diye baktıkları karakter Erza bunlardan birisidir. Bu karakterden birisidir diye düşünüyorum. Ve seride çok fazla hak yenen karakter var. İşte Celal olsun, Usta Makarov olsun, gene Erza olsun. Çok fazla hak yenen karakter var. O yüzden çok power creep olduğunu düşünüyorum serinin deyip bölüm sürem.
Okey.
Hazırsan seni başlatacağım abi.
Abi Shonen en iyi şeymiş, Chainsaw Man'miş en iyi Shonen. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Tabii, tabii. Başlatıyorum.
Tamam, başlat. Başlat.
Başlattım.
Şimdi fan servislere döneceğim. Fan servisler evet cinsel anlamda da yapılır. Ancak mesela fan servislerin benim alanım olan Fate'de mükemmel işlendiğini görüyorum abi. Romantik olarak da tatmin oluyorsun, cinsel olarak da tatmin oluyorsun. Hani belli bir... Böyle deyince <laughs> kötü anlaşıldı ama. Yani istediğimizi alıyoruz diyelim şimdi. Açık konuşmak gerekirse. Artı olarak serinin klişe olması serinin tamamen klişe olmasından ibaret değil. Çünkü seri zaten eski bir seri ve bu klişeleri yani orijin olarak, kopya olarak alınan bir seri. Hani hadi biz Fairy Tail gibi bir anime yapalım diyorlar. Biz şu animeden Fairy Tail'ı bu şekilde yapalım demiyorlar. Ekstradan iyi oppa ile kızlarımız var. Ancak Zeref gibi mükemmel bir villain'ımız ve fight songlarımız var. Soundtrack'ler çok güzel Fairy Tail'de. Hani nı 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 Allah Allah böyle Natsu alıyor power up'ları, alıyor power up'ları. Ama sadece power up aldığı yerler şey değil. Arkadaşımın canı incindi değil. Arkasında çok derin bir hikayesi olan yerler de oluyor. Mesela Lucy'nin üzülmesinin sebebinden başlayıp power up alıyor. Veya Zeref'in işte büyüyene kadar insanlardan, topluluktan uzaklaşması gerektiği gibi çok iyi yazılmış hikaye karakterleri var. Yani yan karakterler var. Erza'nın harcandığını düşünüyorum ancak Erza'nın iyi yazılmış bir karakter olduğunu kabul etmem bile başka bir şey bana kalırsa. Ekstradan gene Shonen'e dönürsem Shonen budur. Evet, ecchi de olur. Zaten şeyinde komedi de var. Ve bunu mükemmel de işlemişler. Bu seriyi ay bu neden dramatize değil demek diye eleştirmek bana kalırsa saçma. Hatta buna klişe demek çok da garip kaçıyor.
Öyleyse efendim bizim konuşmalarımız, dinlediğiniz konuşmalarımızı, argümanlarımızı yukarıdan iyi işareti olan bir şey vardı eskiden. Şu an yine var mı bilmiyorum. Oradan bir oylama açılacak. Oraya gidip sizce kim kazandı oradan oy verebilirsiniz. Aynı şekilde yorumlarınızı da bekliyoruz.